Herkese küfür eden, herkese hakaret eden, herkesin kendi methettiği, zengin, büyük, ciddi, akıllı, herkesin kendi akıllı düşündüğü, onda kendi akıllı bildiği o adam nerede? Diyor hakikaten onu gördünüz mü? Diyor onlardan bir tanesi aa dedi aşağıda, aşağıdaki değil mi bu? Cehennem tarafı. Diyor ona dediler ya Hüseyin sen dünyada atıyordun tutuyordun. Diyordun böyle olmaz. Gayri safi milli hasıla, uluslararası ilişkiler, temel felsefe. Biz felsefeci olarak pır pır pırlık hep bir şey kullanıyordu. Millet dedi vay bu adam her şeyi biliyor. Alemleri yaratan Allah bilmiyormuş gibi. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş peygamber bize gelmemiş gibi. Bediüzzaman Hazretleri gibi büyük şahsiyetler üç yüz bin müfessir gelmemiş gibi. Allah'ın bize verdiği akıl bize yetmemiş de aklımızı ona tabi kılmışız. Akılsız bir şekilde onun aklına tabi olduğumuz halde onu akıllı düşünerek, onu adam yerine koyarak aziz olan Allah'ın şerefli ve haysiyetli, onurlu kulları olarak aklımızı kullanmayıp onun aklına tabi olmuştuk ya. Diyor ona diyor sen dünyada atıp tutuyordun abi böyle akıllı akıllı şeyler söylüyordun bize. Diyor ben aldandım. Ben bilmiyordum böyle. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olsaydım. Keşke toprak olsaydım. Ya veylena. Ah bana, vah bana. Ya bu peygamberler doğru demiş.